Evet arkadaşlar, e, İngenico yazar kasa pos cihazlarında bazen eco hatası alıyorsunuz. Yani bu ekranda eco eco diye hata alıyor, işlem yapamıyorsunuz mesela. Bunun çözümü çok basit. Bu tarz bir akıllı yazar kasa pos kullanıyorsanız bu eco hatasını arkasındaki bir sim karta benzeyen maddeden alıyor. Onu da nereden bulacaksınız? Tam arkasını çeviriyorsunuz arkadaşlar. Bakın şuradan iki tane tırnağı var. Açıyorsunuz bunu. Şunu açtıktan sonra bakın şurada bir tane, burada bir tane var. Görüyor musunuz? Eco dediğimiz kart da şu. Şunu çıkartıyorsunuz yerinden. Şu şekilde. Genelde bu temassızlık yapıyor ve bunun için hata veriyor. Bunu çıkarttıktan sonra şuralarını temizliyorsunuz. Bakın sim kart yerlerini. Yeniden koyuyorsunuz. Ben bunu çok oynuyor diye arkadaşlar şöyle bir pratik çözüm buldum ona. Şuraya para bantı gibi bantla bantladım. Tam şuradan bakın. Buradan bantladım. Bu hani bu darbeye veya hareket ettiğimizde yazar kasa posun oynamasını engelliyor. Yani onu yaptığımdan beri o hatayı almıyorum. Şuradaki kartı çıkartıyorsunuz. Temizliyorsunuz. İster temizleyin altını şöyle bir bezle. Islak böyle şeyle değil yalnız, onu söyleyeyim. Temizliyorsunuz. Daha sonradan da bunu yerine taktınız mı eco hatanız düzeliyor. Bu da bizim maliye verilerimizin kartı, bilginiz olsun. Siz bunu temizleyip yerine takıyorsunuz. Sonra bunu yeniden taktığımızda artık eco hatasını arkadaşlar almayacağız. Yazar kasamız da bu. İngenico. Hepinize iyi günler.